Toplumun ana rahmi, aile. İnsan, bitki, hayvan, kısacası canlılar aleminin tamamında esas olan şey, her varlığın kendi doğal ortamında yaratılışına uygun bir yaşama sahip olmasıdır. Bu, var olmasının en önemli koşuludur. İnsanın doğması, yetişmesi, büyümesi ve hayata katılması için en doğal ortam aile ortamıdır. Çocuk için ana rahmi neyse, toplum için de aile odur. Diğer bir deyimle, ağaç için kök ne anlam ifade ediyorsa, toplum için de aile onu ifade etmektedir. İnsan türünün devam edebilmesi için üremesi, üremek için de erkek ve kadın iki cinsin bir araya gelmesi zorunlu bir koşuldur. Üremenin gerçekleşmesinden sonra da insan soyunun varlığını sürdürmesine en uygun ortam ailedir. Toplumun yapısını aile oluşturur. Sağlıklı, sağlam ve güçlü aile yapılarına sahip olan toplumlar, sağlam, sağlıklı ve güçlü olurlar. Zayıf, sağlıksız ve güçlü bağları olmayan toplumlar, sağlıksız ve zayıf olurlar. Aile, toplumun ana malzemesidir. Ana malzeme sağlam olmazsa, o malzemeden oluşan toplum da sağlam olmaz. Bir bina için temel neyi ifade ediyorsa, bir toplum için de aile onu ifade etmektedir. Ailenin yapısı sahip olduğu niteliklere bağlıdır. Yani aile olmayı gerçekleştiren değerlere bağlıdır. Aile, anne, baba ve çocukların bir araya gelmesiyle oluşur. Aile bireylerinin bir arada yaşamalarını sağlayan, onları bir arada tutan en önemli şey, sahip oldukları değerlerdir. Sevgi, saygı, güven, paylaşma, bağlılık, özveri, eğitim, sorumluluk, birlik ve dayanışma ruhu ve benzeri değerlere sahip olan ailelerden oluşan toplumların yaşam standardı, yaşam kalitesi ile bu değerlere sahip olmayan ailelerden oluşan toplumların yaşam kalitesi bir olamaz. Aile her şey demek değilse de, her şeyle bağlantısı olduğu için büyük öneme sahiptir. Sağlam aile yapısına sahip olan bir toplum, her şeyi başaramayabilir. Ancak sağlam aile yapısına sahip olmayan bir toplum hiçbir şeyi başaramaz. Aile varlığın ana unsurlarındandır. Birçok şey onun varlığına bağlı olarak vardır. Toplum hayatının önemli bir bölümü onun varlığı üzerine kurulmuştur. Bu nedenle ailenin ortaya çıkışı deyimi, gerçeği tanımlamada yanlış bir deyimdir. Çünkü aile dışsal nedenlere bağlı olarak ortaya çıkmamıştır. Yaratıcının yaşamı programlaması gereği zaten vardır. Ailenin ortaya çıkışı konusundaki bir takım varsayımları, vahyi içselleştirmiş bir düşünce kabul edemez.
İnsanlık tarihi sürecinde vahyin şekillendirdiği toplumlarda aile, yaratılışın ve varlığın sürdürülmesinin doğası gereği vardır. Yani ailenin varlığı asli bir unsurdur. Sünnetullah'ın gereğidir. Tarihi ve insanlığı ilk çağla, ilkel toplumla başlatan anlayış, ailenin ortaya çıkmasını, insanların hayvanları evcilleştirmesine, tarımsal üretime geçmesine ve bunlara bağlı olarak yerleşik düzene geçmesine, yani deyim yerindeyse insanın evcilleşmesi sonucuna bağlamaktadır. Bu anlayışa göre başlangıçta aile diye bir kurum yoktu. İnsanların aile olması, ekonomik ve toplumsal gelişmelere bağlı olarak ortaya çıktı. Platoncu düşüncede de yerini bulan bu anlayışta aile yapay bir unsurdur. Aile kurumu sömürüye, eşitsizliğe ve haksızlığa kaynaklık yapmaktadır. Kapitalizm, aileyi, kazancın ve verimliliğin arttırılması, mirasın ve sermayenin korunması için gerekli görmektedir. Özel mülkiyet aileye bağlı olarak vardır. Bu özelliklerden dolayı Marksizm için aile, kapitalizmin yok edilmesinde aşılması gereken önemli bir engeldir. Öyle ki aile yok edilmedikçe kapitalizmin yok edilmesinin mümkün olamadığı düşünülmektedir. Aile ile hesabı olan ve onu yok etmek isteyen diğer bir düşünce de feminizmdir. Feminizm, aileyi, erkeklerin kadınlar üzerindeki baskının ve egemenliğinin, kadının her türlü haktan yoksun kalmasının, ezilip sömürülmesinin nedenlerinin başında görmektedir. Bu nedenle feminizm, kadının özgürlüğü ve erkekle eşitliği için ailenin ortadan kaldırılması gerektiğine inanmaktadır. Toplumsal yapısını aile temeli üzerine kuran kapitalist ve gelenekselci anlayışların, toplumun sömürülmesinde ve ezilmesinde aile faktörünü kullanmalarına bir tepki olarak, aileye düşman olan Marksist anlayışla kadını özgürleştirmek ve erkekle eşitlemek isteyen feminist ve modernist anlayışın, aileyi ortadan kaldırma çabaları kısmen de olsa başarılı olmuştur. Ancak bu başarının sonucuna bakıldığında görülmektedir ki, bu anlayışların başarılı olduğu toplumlarda ailesiz kalan insanlar, aileli durumdaki sorunlardan çok daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalmışlardır. Bu da sorunun aile kurumundan kaynaklandığını iddia edenlerin yanılgısını ortaya koymaktadır. Oysaki sorunlar aile kurumuna değil de o kurumun kötüye kullanılmasına bağlansaydı en azından tanım doğru yapılmış olurdu. Bu nedenle tartışılması gereken şey aile kurumunun varlığı veya yokluğu değil, onun nasıl veya neye göre oluşturulması gerektiğidir.
Ailenin kötü amaçlar için kullanılıyor olmasından kaynaklanan sonuçların çözümü, onu kaldırmak değil, kötülüğe engel olan şekilde düzenlemektir, iyileştirmektir. Bu da ailenin hangi değerlere göre oluşturulacağına bağlıdır. Doğru değerler üzerinde kurulmuş bir ailenin kötü amaçlara alet edilmesi mümkün olmadığı gibi, toplumu kötülüklere karşı korumada önemli bir dayanak da olur. Aile, bir takım nedenlere bağlı olarak ortaya çıkan bir kurum değildir. O bizzat bir gerekliliktir. Tıpkı insanı meydana getiren organların doğuştan var olan gerekliliği gibi. Marksizmin veya feminizmin iddia ettiği gibi sorunlar ailenin varlığından değil, olsa olsa onu kötüye kullanmaktan veya diğer bir deyimle varlığının amacı dışına çıkarılmasından, onu oluşturan değerlerin yanlışlığından kaynaklanabilir. Her düşünce kendisine özgü bir toplum oluşturmak ister. Bunu gerçekleştirmek için de işe aileden başlar. Çünkü aile toplumun çekirdeğidir. Çekirdek neyse meyvesi de o olur. Aile hangi ideolojik yapıya göre oluşmuş olursa olsun, birey bazında insan için en büyük güç kaynağıdır. Hayata karşı, sorunlara karşı, kötülüğe karşı, sıkıntılara ve zor günlere karşı bir sığınaktır. İnsan varlığına yönelen tehditlere karşı önemli bir dayanaktır. İnsanın mutluluğunu ve mutsuzluğunu paylaşma ihtiyacını giderdiği yerdir. Muhtaç duruma düştüğünde uzanacak ilk ve en büyük yardım elidir. Tıpkı ana rahmi gibi sevginin, merhametin, şefkatin ve güvenin yuvasıdır. Ailenin sağlayacağı yararlar, oluştuğu değerlere göre değişiklik gösterse de nasıl bir yapıya sahip olursa olsun, hangi olumsuzluklar yaşanırsa yaşansın, yine de aile olmazsa olmaz bir kurumdur. Hiçbir sorun onun varlığını geçersiz kılmaya neden olamaz. En kötü aile bile ailesizlikten iyidir. Günümüzde özellikle Batı toplumlarında tanık olduğumuz gerçekler, feminizmin ve modernizmin aile kaynaklı sorunları çözmek yerine ailenin kendisini yok etmeye yöneldiğini, bunun da sorunları daha da büyütmekten başka bir sonuç vermediğini göstermektedir. Ailenin çözülmeye yüz tuttuğu toplumların yaşadığı sosyal çöküntü, kimsesizler yurtlarında, kadın sığınma evlerinde, huzur evlerinde yaşanan acılar ve çekilen özlemler, evsiz, yurtsuz kalan milyonların sokaklarda çektikleri sefaletler bu yanlışlığın canlı tanıklarıdır. Ailesiz toplumlarda insan kendisiyle baş başa kalmıştır. Daha doğrusu kimsesiz ve yapayalnız kalmıştır. İnsan için yalnız kalmaktan daha korkunç bir yıkım olabilir mi? Kapitalizmin paletleri altında ezilen Marksizm'den boşalan sahnede yer almaya çalışan feminizmin, amacına ulaşmak için aileyi ortadan kaldırma isteği de bir bakıma ailenin toplum için önemini ortaya koymuyor mu? Bu ideolojilerin amaçlarına ulaşmalarının ailenin çözülmesine bağlı olması, ailenin ne kadar gerekli ve önemli bir şey olduğunun göstergesi değil mi?
Aileyi kadın özgürlüğünün önünde en büyük engel olarak gören feminizme göre üretim araçlarını ve ekonomik gücü elinde bulunduran ve ayrıca fiziki güç üstünlüğüne de sahip olan erkek, aile kurumu sayesinde bu gücü kadınlar üzerinde hakimiyete dönüştürmektedir. Bu bakımdan aile yok edilmeden kadının özgürleşmesi imkansızdır. Kadınların kamusal alana çıkarak erkeklere ait güçlere sahip olmalarının önündeki en büyük engel ailedir. Aile özel alandır ve bu alan erkeklerin egemenliği altındadır. Bu özel alandan kamusal alana çıkılmadıkça erkeklerin egemenliğinden kurtulmak mümkün olmayacaktır. Zira erkek gücünü ve iktidarını kamusal alanın sağladığı imkanlardan almaktadır. Bu nedenle güce ve iktidara kavuşmak için kamusal alana çıkılmalıdır ve bu çıkışı gerçekleştirebilmek için de aile engeli ortadan kaldırılmalıdır. Aile, kadını yalnızca bir cinsel obje ve hizmetçi yapmıştır. Feminizme göre aile kurumuyla kadın, hapsedildiği özel alanda erkeğe ait bir mülk haline getirilmiştir. Bu nedenle özel alan, kadının kamusal alanda erkeğin yaşam alanları olarak kaldıkça, kadının muhtaç bir varlık olmaktan ve dolayısıyla erkeğe bağlı olarak yaşamaktan kurtulması mümkün değildir. Onun için kadının zindanı olan aile yok edilerek kadın özgürlüğüne kavuşturulmalıdır. Özgürleşen kadın, doğurganlık da dahil kendisini eve bağlayan bütün bağlardan kurtulma imkanı bulacaktır. Bugün aile, Marksizmin ve feminizmin istediği gibi yok olmadıysa da, modernizmin aile dokusunda yaptığı büyük tahrifat nedeniyle Batı toplumları çözülme sürecine girmiş bulunmaktadır. Batı uygarlığının modern toplumsal yapısında aile, bireylerin özgürleştirilmesindeki sınır tanımazlığa kurban edilmektedir. Batı, hızla birey merkezli bir topluma doğru gitmektedir. Kendisinden başka hiçbir şeyi ve hiç kimseyi düşünmeyen birey, hayatın merkezine kendisini koymakta ve her şeyini buna göre düzenlemektedir. Bu da insan için temel gereksinim olan sevgiyi, acımayı, merhameti ve dayanışmayı yok etmektedir. Bu duygulardan boşalan insan ruhuna egoizm öylesine yerleşmiştir ki, insan kendi zevki için başta doğa olmak üzere her şeyi kirletip bozmasının sonucunda kendisinden sonraki kuşakları bir felaketin beklediğini aldırmadan gününü gün etmeye çalışmaktadır. Özellikle kadının kamusal alana dahil edilme süreci, onun cinselliğini rahat kullanma sürecine dönüştürülerek, aile yapısının yok edilmesi sonucunda insanlar tatminsizlik bunalımına düşmüşlerdir.
Birçok batılı ülkede aile bağları tamamen kopmuş durumdadır. Özellikle İskandinav ülkeleri başta olmak üzere Avrupa'da kimi anne ve babalar doğurdukları çocukları dahi büyütmek istememektedirler. Hiçbir hayvan türünün yapmadığını Batı'nın modern insanı yapıyor. Anneler doğurdukları çocuklara sahip çıkmıyorlar. Çocuğu ayak bağı olarak görüyorlar. Doğan çocuklar rastgele sokağa bırakılmasın diye belediyeler caddelerin görünür yerlerine bebek kutuları koymuşlar. Anneler doğurdukları çocukları bu kutulara koyuyor, belediyeler de onları alıp büyütüyorlar. Anne böylece çocuk emzirme ve büyütme derdinden kurtulmuş oluyor. Batılı toplumlarda aile kurumu tamamen denecek oranda bitmiş durumdadır. Buna rağmen feminizmin iddia ettiği özgürleşme gerçekleşememektedir. Gerçekleşmesi de mümkün değildir. Başından beri iddia ettiğimiz gibi bu bir zihniyet sorunudur. Zihniyet düzelmedikçe sorunlar çözümlenemez. Sadece bir sorun biterken başka bir sorun başlar. Bütün bu olumsuzlukların yanında olumlu bir takım gelişmeler de olmaktadır. Ailenin yok edilmesi ve kadının özgürleştirilmesi projeleri, modernizmin de katkılarıyla toplumu nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğini gören batılı düşünür, aydın ve siyasetçiler, kendi geleceklerini kurtarmak için yeniden ailenin varlığını ve önemini hayata geçirmeye dönük çabalar içine girdiler. Düşünürler, yazarlar, sosyal bilimciler ve toplumun ileri gelenleri, eğer ailenin sahip olduğu önemi yeniden topluma kazandıramazlarsa, tarihin en büyük imparatorluklarından birisi olan Roma İmparatorluğu gibi kendilerinin de yok olacağını seslendirmeye başladılar. Zira Roma İmparatorluğu da en güçlü olduğu bir dönemde ahlaki çözülme sonucu yok olmuştu. Bugün gelinen noktada kadının aile bağlarından kurtularak özgürleşmesi, onu sanıldığı gibi özgürleştirmedi. Onu, ondan siyasi, ekonomik, kültürel yönlerden daha güçlü olan devlete daha çok bağımlı hale getirdi. Değişen tek şey, evle sınırlı olan özel alanının daha da büyütülmesi oldu. Daha önce kadın için özel alan yalnız evinden ibaretken, kamusal alanda onun özel alanı haline geldi. Kamusal alanda elde ettiği güç, onu erkekle eşit koşullara ve imkanlara sahip kılacağına, büyük bir çoğunluğunun toplumun nesnesi olmasına neden oldu. Üretimde, ticarette ve birçok alanda ucuz işçilik ihtiyacını karşılayan bir iş gücü oldu. Ailesiz toplum arayışının temel nedenlerinden biri de toplumsal yaşamın en temel ve en dinamik dayanağı olan hem birey, hem toplum, hem siyasal yapı için çok geniş fonksiyonlara sahip olan ailenin, geleneksel anlayışların elinde işlevsizleştirilmesi ve hatta varlık nedenine aykırı bir yapıya dönüşmüş olmasıdır.
Adı İslam da olsa, özü itibariyle İslami değerlerden yoksun olarak oluşmuş olan aile yapısı, özellikle kadınlara karşı birçok haksızlığın işlenmesine neden olmaktadır. Erkeğin sahip olduğu gücü, kadın üzerinde egemenliğe dönüştürmesi, evi onu toplumdan soyutlama alanı haline getirmesi, ailede olması gereken asgari ortak değerlerin ve sorumlulukların yok edilmesi veya kötüye kullanması, aile ortamlarını mutsuz insanların bir arada yaşamak zorunda bırakıldığı mecburi mekanlara dönüştürmüştür. Aile ile kamusal alan farklı alanlar olmakla beraber, birbirlerini tamamlayan ve yaşamın bütünlüğünü oluşturan iki önemli parçadır. Bu iki alanın arasında dengenin kurulması, bütünlüğün arasında da dengeyi sağlayacaktır. Dengenin bozulması, aile varlığının toplumsal yansımalarını olumsuzlaştırır. Sorunların çözüldüğü yer olan aile, bundan sonra kendisi de sorun olmaya başlar. Kadın, bu alanlardan birini tercihe mecbur tutulamaz. Kamusal alanda görev alması, aile alanında, aile alanında görev alması, kamusal alanda görev almasına engel görülemez. Olması gereken şey, hiçbir kısıtlamaya tabi tutulmaksızın, ne yapması gerektiği konusunda karar verme hakkını kadına bırakmaktır. Kadının kendisine ait kararları verme hakkına sahip olduğu ve bu hakkın doğuştan bir hak olduğu, bunun ne devlet, ne toplum, ne koca tarafından kadına sağlanan bir lütuf olmadığı ve olamayacağı gerçeği hiçbir zaman göz ardı edilmemelidir. Konu aile olunca, aile özeli üzerinden yaşanan ilişkilere kısaca da olsa değinmekte yarar var. Bilindiği gibi birlikte yaşamak bir ihtiyaçtır. Aile ise bu ihtiyacın karşılandığı ana merkezdir. Aile kan bağının, can bağının ve duygu bağının birbirine bağlandığı insanlardan oluşmaktadır. Gerek ihtiyaçtan ve gerek bu bağlardan dolayı birlikte yaşayanların birlikteliğini iki ana eksende değerlendirmek mümkündür. Beklenti ilişkisi, değerler birlikteliği. Beklenti ilişkisi. Aileyi oluşturan bireyler eğer koşulların gerekli kılması nedeniyle, diğer bir deyimle, çıkarları nedeniyle bir arada bulunuyorlarsa, burada belirleyici olan şey ihtiyaçlar olduğu için içtenlik, samimiyet, dürüstlük ve en önemlisi de sevgiye dayalı bir birliktelik söz konusu olamaz. Birleştirici bağ, koşullar olduğu için koşullar değiştiği an her şey değişecektir. Bir söz vardır ya, dürüst insan kim diye sormuşlar, eline fırsat geçemeyen denmiş. Tıpkı bu sözdeki gibi eline fırsat geçen aile bireyi kim olursa olsun ailesine karşı değişecektir. En basit nitelemeyle bu nankörlük olarak görülecektir. Oysaki beklenti ilişkisi içinde olan aile yapısında bunu görmemek basit bir tanımlamayla saflıktır. Veya olanı olduğu gibi değil, görmek istediğimiz gibi görmektir. Bu özellikle anne ve babaların çok sık yaşadıkları, kendi kendilerini kandırmalarıdır.
Bu tarz aileleri birlikte olmak olarak tanımlamak doğru değildir. Bu ancak ilişkide olmak olarak tanımlanabilir. Birlikte olmak, paylaşmak demektir. İlişkide olmaksa ihtiyaçların karşılanması demektir. Birliktelik, değerler üzerinden, ilişki beklentiler üzerinden kurulur. Örneğin insanın komşusuyla, bakkalıyla, iş yerindeki veya okulundaki arkadaşıyla veya çarşıda pazarda alışveriş ettiği esnafla ve benzeri ancak ilişkisi olur. İlişki, ihtiyaçlar karşılanınca biter. Bu kimselerle birliktelik söz konusu olamaz. İhtiyacımız karşılanınca ilişkimiz de biter. Birliktelik pazarı kadar değil, mezara kadar olan beraberliğin adıdır. Birlikte olacağınız kişi güvendiğiniz, inandığınız, sevdiğiniz, değer verdiğiniz, yani ortak değerlere sahip olduğunuz kişidir. Değerler birlikteliği. Kur'an'ın öngördüğü ve önerdiği aile yapısı, değerler birlikteliği üzerinden oluşmuş aile yapısıdır. Değerler birlikteliği demek, aile bireylerinin aynı değerlere sahip olmaları ve aralarındaki ilişkiyi bu değerler üzerinden gerçekleştirmeleri demektir. Aynı değerlere, yani takva sahibi, tevekkül sahibi, salihatı yapan, almayı değil vermeyi seven, şefkatli, merhametli, sevgiyi esirgemeyen, saygıda kusur etmeyen, anne ve babasına öf bile demeyen, samimi ve dürüst değerlere sahip bireylerin oluşturdukları ailelerin yaşantısı birliktelik üzerinedir. Bu değerler aslında Müslüman olmanın da bir gereği olup, Müslüman aile yapısının üzerine bina edilmesi gereken değerlerdir. Diğer bir anlatımla, Müslüman aile değerler birlikteliği olan ailedir. Yaşantısını birliktelik üzerine kuran aile, Rahmani, yaşantısını ilişki üzerine kuran aile şeytanidir. Rahmani, Rahman'ı razı eden, şeytani de şeytanı hoşnut eden demektir.